Hayırdır Fatih? Bir üzgün duruyorsun. Karadeniz'de gemileri mi battı?
Yok ya, canım sıkkın kanka.
Hayırdır, ne oldu?
Ne olsun hayat zor. Ayşe öyle falan.
Zor olacak tabii, ne sanıyordun? La rahate fittin ya.
Tamam ya, seninle konuşulmuyor ya.
Bak kanka. Senin canın falan sıkkın değil. Sende N vitamini eksikliği var.
Ne? Ne bitirdin? O da ne, sodyum falan mı?
Yok oğlum, N vitamini bilmiyor musun?
Yok.
Nasıl duymazsın N vitaminini?
Hiç duymadım.
Fiziksel ve ruhsal sağlığımız için en önemli vitaminlerden biri.
Ha.
Günde 5 kere aç tok fark etmez. 1 litre suyla alıyorsun, düzenli kullanımda etkileri muazzam Fatih'ciğim. N vitamini yani namaz namaz Fatih. Faydaları tecrübi bilgiyle sabit denemelisin. Sonra gelip bu kardeşine dua edersin Fatih.
Ya kanka başlıyorum da tam kılamıyorum biliyor musun böyle? Nasıl diyeyim? Nefsim ona yönelmiyor.
Yaparsın kanka, tembel olan ruhun değil nefsin. İradeni konuştur azıcık. Al seccadeni, mescitlere coştur. Koştur Fatih'im, koştur. Düzenli kılmaya bir başla. Secdede uzun uzun Cenab-ı Hakk'a dua et. Lezzetine varınca bir daha bırakamayacaksın.
İnşallah kanka. Bakalım.
Hadi gel, acıktım ben. Hamza'nın nevaleyi patlatalım.